Canlarım ya!
Canım benim.
Ay İbrahim! <laughs> Ya Bahadır!
Mehtap, ne haber?
Ay sizi çok özlemişim biliyor musun?
Ana canım.
Canım benim.
Canım.
Ay. Ay, ay duygulandım inanır mısınız bir an? Gerçekten. Kusura bakmayın, telefon önemliydi de kapatamadım hemen.
Babası mı aradı?
Nasıl?
Babası mı diyor, bana diyor, bana sordu. Mehtap'ın diyor babası var. Ne bileyim ben?
Ha yok yok ya, doktorumla konuşuyordum da öyle hemen e, kapatamadım. Ya gerçi çok da önemli değildi de işte. Ne bileyim, bugünün en önemli <laughs> olayı Bahadır'la yıllar sonra tekrar bir araya gelmek.
Evet.
Bahadır, <laughs> lisedeyken de çok yakışıklıydın. Hala çok yakışıklısın.
Sahiden mi ya? Lisede beğeniyor muydun beni? Yakışıklı mı buluyordun? Ha. Evet. Sen de aynısın Mehtap. Apıs aynısın. Bayağı. Hiçbir değişim yok. Bayağı aynı.
Ben aynı mıyım? Aynıyım. Arkadaşlar bendeki büyük değişimi görmemiş olamazsınız.
Ya.
Ha?
Yani...
Yani gördük gibi.
Farkındasınız değil mi?
Evet, evet göze çarpmıyor, bayağı büyük.
Yani hani anladım ben.
Evet.
Siz şimdi utandınız da söyleyemiyorsunuz değil mi? Ben de diyorum ne zaman soracaklar bunlar?
Ben aslında Mehtap soracaktım işte Naime ile İbo sorma oğlum ayıp olur dediler, o yüzden sormadım yoksa.
Saçmalamayın artık, gözünüzün önünde eşek kadar bir şey duruyor yani. İnsan bu ne demez mi ya?
Ben,
Der, der. İşte sen, sen söylesene ne o? O ne o?
<laughs> Ne bu?
Ne, ne o?
Ne o?
ne?
Ne o?
Dudak dolgusu.
He? Nasıl?
<laughs> Ya hatırlamıyor musunuz? Lisedeyken dudaklarım çok inceydi. Ben de böyle hoşlanmıyordum. Pek dudak dolgusu yaptırdım. <laughs>
Ha tamam, taşlar şimdi oturdu bende ya. Dolgu. Hı hı, dolgu.
İbrahim yalan söyleme. Dolgu olduğu çok belli. Ama ne yapayım yani? Yakışmamış mı Naime?
Yakışmış, çok çok yakışmış.
Çok yakışmış.
Çok yakışmış, çok yakışmış, çok güzel olmuş. Zaten sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
Dudak dolgusu dışında hiçbir tane ben değişiklik, hiçbir şey görmüyorum.
Ya. <laughs> Sağ ol canım benim. Sen de hiç değişmemişsin.
Sağ ol.
Aynısın.
Sağ ol canım.
Aynısın. E anlatın bakalım daha neler yaptınız? Yani çok merak ediyorum.
İşte Mehtapçığım ne yapalım? Ee, e, sen ne yaptın asıl?
İyi, aynı.
E, var mı hayatında böyle değişimler, değişkenler, bir değişimler yaşadın mı? Bir değişim oldu mu bir yerler? Bir şey değişimi yani.
Ya şimdi benim hayatımda o kadar büyük değişimler oldu ki ben hangi birini anlatayım size arkadaşlar?
En büyüğü neyse onu anlat. Başla, en büyüğünden başla.
En büyük diyorsun.
En.
Emin misin?
Hadi.
Kızım anlat.
Arkadaşlar!
Evet.
İçimde bir şey var!
Bebek!
Ya böyle yıllardır hayalini kurduğum, çok istediğim bir şey var içimde.
Ah, ah, ah.
Hayırlı olsun.
Bilin bakalım ne? Bu ne, bu ne, bu ne?
Ne o ne o ne?
Bilin bakalım.
Ne?
Ne, ne bu? Tahmin et, ne bu?
Ee, işte selametimiz için sen söyle. Ne o?
Ne bu?
Ne o öyle?
Sen söyle. Ah, ah.
Aa açıyorsun.
Mehtap Design marka bir tişört.
He?
Evet.
Arkadaşlar yıllarca bunun hayalini kurdum biliyor musunuz? Şimdi bir markam var. Ve biz beş mağazada satıştayız şu an. Göbek göbek.
Bir şey söyleyeyim mi Mehtap? Senin adına o kadar sevindim ki, o kadar mutlu oldum ki bak elimden falan kalktı. Falan yapasım var. Çok sevindim. Çok mutlu oldum şu an.
Bir şey söyleyeyim mi? Gözlerinden belli oluyor ne kadar mutlu oldun.
Değil mi?
Bir saniye.
Ne oldu? San, sancı mı? Sancı mı girdi?
Suyum geliyor.
Aa!
Ah! Ne?
Ben demiştim, ben demiştim. Suyu giriyor demiştim.
Ne? İnanmıyorum.
Tebrik ederim Mehtap yani. Arkadaşlar neden bu kadar büyük tepkiler veriyorsunuz? Suyum geliyor.
Ha?
Buyurun efendim suyunuz.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.